Hızı Avrupa'dan 3 kat fazla.
Nedeni Sağlık Bakanlığı tarafından ve biz hekimler tarafından gerçekten ciddi bir şekilde araştırılıyor.
Bilim adamları önce Çernobil ihtimali üzerinde yoğunlaşmıştı.
Acaba Çernobil'e mi bağlı diye bu araştırıldı. Sağlık Bakanlığı Kanser Savaş Dairesi tarafından ve Çernobil'e bağlı bir artışın olmadığı bilimsel verilerle gösterildi. Çünkü Türkiye'nin her yerinde tiroid kanserinde ilgili bir artış var.
Uzmanlara göre artışın nedeni günümüzde ultrason gibi tanı yöntemlerinin yaygın kullanılması da olabilir.
Gereksiz yere hiçbir radyasyon yayan görüntüleme uygulamasını yapmayı tercih etmiyoruz. Burada kritik soru fayda zarar ilişkisi. Yani hastaya tanısı için veya tedavisi için verdiğimiz radyasyon, şayet bu radyasyonu vermesek olacaklardan çok daha fazla bize katkı sağlıyorsa o zaman bu tetki veya tedavi yapmayı yeğliyoruz.
Tiroid kanseri olan hastaların imdadına ise nükleer tıp yetişiyor.
Nükleer tıpta hastaya öncelikle damar yolundan akıllı mermi adı verilen bir ilaç enjekte ediliyor. Daha sonra bu ilaç sayesinde hem kişiye özel hem de sadece kanserli hücreyi hedef alan teşhis ve tedavi yöntemi uygulanıyor.
İyot 131 dediğimiz radyoaktif ilacı tutan bir tiroid kanser tipi ise hastalık yayılmış bile olsa, vücuttaki diğer organlara sıçramış bile olsa bunlarda %90 üzerinde bir başarı elde edebiliyoruz. Çünkü bu kullandığımız ilaçlar akıllı ilaçlar. Bunlara sihirli mermi de deniyor. Hastalıklı dokuyu vücudun neresinde olursa olsun bulup yok eden ilaçlar bunlar.